Merhabalar. Bugün sizlere Deutschlandticket'i tanıtacağım. Doğru duydunuz, Almanya biletini. Ama bu gördüğünüz dijital bir bilet değil, fiziksel kart şeklindeki, fiziksel kart formundaki Deutschlandticket. Fiziksel kart şeklindeki, formundaki Almanya bileti. Yani çipli kart olarak üretilen, satışa sunulan, hizmete sunulan Almanya bileti. Şimdi ben bu bileti Münih Merkez Tren İstasyonu'ndan satın almıştım. Münih Merkez Tren İstasyonu'ndaki Deutsche Bahn'ın Reisezentrum'una gittim ve bir abonelik sözleşmesi imzaladım. Bildiğiniz gibi Deutschlandticket'i, yani Almanya biletini satın alırken online aplikasyon üzerinden satın alsanız bile her ay taksit şeklinde ödeyeceğiniz şekilde yıllık bir sözleşme yapıyorsunuz ve aylık olarak bu sözleşmeyi, aboneliğinizi iptal edebiliyorsunuz. Fiziksel kart biçimindeki bu bileti satın aldığınızda da aynı sözleşmeyi fiziksel olarak imzalıyorsunuz ve size bu kartı veriyorlar. Yalnız bu kart, gördüğünüz kart Almanya'nın tamamında aynı e, ön yüze ve arka yüze sahip değil. Çünkü birden çok trafik şirketi, ulaşım şirketi, düzeltiyorum, ulaşım şirketi olduğu için her biri farklı logolar, farklı ön yüz tasarımları kullanmışlar. Ben Münih Merkez Tren İstasyonu'ndan aldığım için Münih'teki ulaşım şirketi M V V olduğu için ön yüzünde, yani yeşil olan kısımda onu, arka kısımda ise Deutsche Bahn'ın arayüzünü kullanmışlar. Bu postitle kapattığım kısımda benim adım yazılı. Çünkü ben kendi adımı oraya yazdım karışmasın diye. Notizfeld yazıyor orada. İsterseniz siz de bu bileti aldığınızda adınızı yazabilirsiniz. Kare kodu görüyorsunuz. Manyetik alanı okuturken bu kare kodu okutma, e, okutmakta kondüktörler, trendeki personeller, biletleri kontrol eden personeller. Altında ise çip kartı yazıyor. Yani çipli kart yazıyor. Altında da e, geçerlilik tarihi yazmakta. Bu kartın e, özelliği Türkiye'de, örneğin İstanbul'da ulaşım sağlayan, e, metro ile ulaşım sağlayan ya da tren, e, metro ile ulaşım sağlayan, otobüslerle, halk otobüsleriyle ulaşım sağlayanlar e, zaten İstanbul ulaşım kartlarına aşinalar ve Almanya'da da birçok e, trende kullanılmak üzere değişik formda kartlar var.
Ee, Almanya bileti olarak da kullanılabildiğini çoğunluk bilmiyor. Çünkü reklamlarda da çoğunlukla dijital bilet üzerinden tanıtıldı ve dikkatimi çeken bir husus oldu. Bunu dile getirmek istiyorum. Örneğin Zugbegleitungspersonal, yani trenlerde e, size biletinizi soran, biletinizi göstermenizi isteyen ve kimliğinizle teyit etmenizi isteyen bu personeller, bu çalışanlar, e, demir yolları çalışanları bazen e, gözlemlediğim şey şu oldu. E, bu bilete sahip olmayanlar seyahat ederlerken diğer yolcuların dijital olarak D B'nin navig-, e, navigatörünü, yani aplikasyonundaki yüklemiş oldukları Almanya biletini gösterdiklerinde e, bu bileti nereden satın alabileceklerini, sadece dijital olarak mı satıldığını sorduklarında sadece dijital olarak satıldığı bilgisi verilmektedir. Halbuki bu bilgi doğru değildir. İsterseniz fiziksel kart şeklinde, çipli kart şeklinde de Almanya biletini satın alabilirsiniz. Aboneli, aboneliğini, e, Mer-, Münih, örneğin, e, bağlı bulunduğunuz yerdeki merkez tren istasyonundaki ilgili ulaşım şirketine gidip aboneliğinizi, kartınızı oradan teslim alabilirsiniz. Aynı, aynı gün içerisinde size bunu verebiliyorlar. Fakat personeller ya bu bilgiye sahip olmadıkları için ya da alışkanlıkları sebebiyle sadece dijital olarak satıldığı ve verildiği üzerinden bilgi paylaşıyorlar. Bu şekilde bir yanlış bilgi dolaşıyor. Gördüğünüz gibi benim biletim fiziksel kart formunda, çipli kart formunda, ben dijital olarak kullanmıyorum. Çünkü şarjınız bitebilir, telefonunuzun şarjı bitebilir, telefonunuz arızalanabilir ki bu Almanya biletinden önce benim başıma gelmiş bir şeydi. Telefonumun şarjı bitmek üzereydi, ee, ve sürekli şarj edebileceğiniz trenler de yok. Dolayısıyla fiziksel kart formunda olması, e, daha, e, pratik. Çünkü her daim bunu cüzdanınızda, yanınızda taşıyabilirsiniz ve gösterebilirsiniz. Bunun için bir elektrik bağlantısına ya da bir bataryaya ihtiyaç duymazsınız. Ee, bazı insanlar telefon taşımadıkları için ya da telefonları olmadık, olmadığı için fiziksel kart şeklinde bilet kullanmak isteyebilirler ve bu kartla tıpkı diğer kartlarda olduğu gibi Almanya'nın her yerine Almanya bileti olarak seyahat edebilecekleri araçlarla seyahat etmeniz mümkündür. Bunlara dikkat edelim. Ee, Abonelik yap, ab-, abone olmanız şart. Abonelik sözleşmesini Deutsche Bahn'ın Reisezentrum'unda imzalamanız şart. Aylık taksitler şeklinde ödüyorsunuz. Aynı fiyatı ödüyorsunuz. Otomatik ödeme şeklinde hesaptan tahsil ediliyor bu aylık taksitler. Dolayısıyla Almanya'daki hesabınızı, hesabınızın I B A N numarasını şirketle paylaşmak durumundasınız. Sisteme işleniyor ve hesabınızdan her ay taksitler şeklinde tahsilat gerçekleştiriliyor. Şimdi Münih tren istasyonundayız. Ben bu videoyu iki Nisan iki bin yirmi dört gece yarısı çektim. Sol tarafta Deutsche Bahn'ın informa-, informasyon, Deutsche Bahn informasyonunu görüyorsunuz. Zaten, e, işaretleri, tabelaları takip ederseniz, bakınız Reisezentrum diyor yukarıda. Şu an sol ta-, karşınızda informasyon var. Reisezentrum, hemen bunlara baktığınızda tramvayın nerede olduğunu, taksinin nerede olduğunu, tuvaletin sağ tarafta olduğunu, informasyonun orada olduğunu, Reisezentrum'un sol tarafta olduğunu. Evet, bura-, buradan giriş yapıyorsunuz. Bir numara çekiyorsunuz numaratörden, bir numara alıyorsunuz. E, gişeye gittiğinizde ilgili personelden yardım istiyorsunuz. Bu şekilde çipli kart şeklindeki Almanya biletini satın alabilirsiniz. Çipli kart şeklindeki Almanya bileti aboneliğinizi yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Burada hatırlatmak istediğim bir husus var. Reisezentrum'dan sadece Reise, Deutsche Bahn Reisezentrum'dan bilet satın alabilirsiniz. Para, nakit parayla ya da kartla ödeme yapmak suretiyle. Hangi saat olursa olsun Deutsche Bahn Information'dan hiçbir bilet satın alamazsınız. Biletinizi düzelttiremezsiniz. Orası sadece size danışma hizmeti vermek, bilgi vermek için bulunmakta. Ama ne yazık ki birçok konuda yanlış bilgiler vermekteler. Münih'te en azından bu durum böyle. Ben Deutsche Bahn'ın I C E, yani hızlı treniyle birinci sınıf first class olarak seyahat ettiğimde bile Münih Merkez Tren İstasyonu'ndan Köln Merkez Tren İstasyonu'na seyahat etmem gerektiğinde oradan bilgi almak için gittiğimde bana yanıltıcı, yanlış bilgiler verdiler. Ama bu her personel tarafından yapılmadı. Ee, bazı personeller göreve yeni alınmışlar, bazıları konuda bilgi sahibi değiller ama e, bir danışma kısmında bulunuyorlar. Bu gerçekten çok büyük bir problem. O yüzden e, oraya güvenerek son dakikaya bir şeyleri bırakmamanızı öneririm. Bütün sorularınızı D B Reisezentrum'da sormanızı ve sorularınızı orada çözümlendirmenizi öneririm. Bunun dışında internetten araştırmanızı öneririm. Çünkü her çalışan hakikaten bilgi sahibi değil, yanıltıcı bilgi verebiliyorlar. Yanıltıcı bilgi verdiklerinde siz kayıplara uğramak durumunda kalabilirsiniz. Sonradan düzeltmesi problemli olabiliyor, o kadar kolay değil. Lütfen bunlara dikkat edelim. Biletlerimizi D B Reisezentrum'dan alabiliyoruz. Ee, size eğer ki etrafınızda sadece sadece Almanya bileti sadece dijital olarak satılıyor deniliyorsa lütfen o kişilere bunun doğru olmadığını, fiziksel kart şeklinde de satış, satışa sunulduğunu, satıldığını hatırlatınız ve yardımcı olunuz. Eğer ki siz de çipli kart şeklinde bir Almanya bileti sahibi olmak istiyorsanız ilk fırsatta D B Reisezentrum'a uğramanızı öneririm. Hali hazırda dijital bir aboneliğiniz varsa aboneliği fiziksel kart üzerinden, yani çipli kart üzerinden devam ettirmek istiyorsanız bu konuda bilgi almanızı, ab-, e, fiziksel kart formundaki aboneliğin aktive olma tarihi ve aplikasyonda kullandığınızın, kullandığınız Almanya biletinin son kullanma tarihini doğru öğrenmenizi öneririm. Bunun dışında hepinize keyifli, sağlıklı, eğlenceli yolculuklar dilerim.